Rahat dur lan!
İnsan gibi söylemedik mi lan biz sana? Bize yamuk yapanı yamulturuz diye.
Abi.
Pardon abi, rahatsız ettim.
İşine bak kardeşim.
Bakayım.
Bu yaptıkların yanında kar mı kalacak zannediyorsun? Lan kalk! Sızlama.
Yakışıyor mu akrabam dedeniz yaşındaki adamı dövmek? Benim hiç dedem olmadı abiler. Annem beni doğururken dedem ölmüş. O gün bugündür dedeler benim hep yumuşak karnım olmuştur. Şimdi bırakın lan dedeyi. Bakın bunu kendine yapan acaba size neler yapar? Gel dedeciğim. Gel, benden korkmana gerek yok. Ben dede meleğiyim. Utanmaz adamlar. Adamı dövmekten 6 yıl eskitmişsiniz. Hadi dedeciğim gidelim. Yakışıyor mu akrabam dedeniz yaşındaki adamı dövmek? Benim hiç dedem olmadı abiler.
Ne konuşuyorsun lan gömüşük?
Ne vuruyorsun lan? Bir hareket yapacaktım ya. Ne vuruyorsun, daha hareketi gördün mü kardeşim? Allah Allah. Siz bekleyin lan. Oğlum siz bekleyin oğlum. Yozgat'tan var ya bir kamyon adam getireceğim. Alo. Ben Yozgat çocuğuyum. Mars'ta su bulsam önce çay koyarım.
Senin adamlarına.
Telefonum. Nasıl kıydınız lan tabanlı telefonuma tabansızlar. Daha taksidi bitmemişti lan vicdansız. Telefon lan bu namus. Beni vur, beni öldür, telefona dokunma lan. Şerefsiz. Oğlum bittiniz lan siz. Şerefsiz köpekler. Haysiyetsiz şerefsizler. Sikerim lan böyle şey. Parasını ödeyeceksiniz oğlum. O telefon parasını ödeyeceksiniz. Benim dişim mi lan o? Çenem kopmuş şerefsizler.